Dördüncü konu demiştik ki ilerleme. Beşinci faktör nedir? Talaş kaldırımı esas faktörler. Kesme açılarının etkisi. Burada kastedilen şey toplamsal olarak topyekün etkidir. Tanımı şudur. Taban açısı, kama açısı, talaş açısı, eğim açısı, uç açısı, yerleştirme, X açısı, bütün açıların toplam tesirini biz kesme açılarının etkisi tanımı altında topluyoruz. Tırnak içinde adı kesme açılarının etkisi. Tanımı ne? Bütün bu açıların topyekün tesiri. Peki sembolü ne? Büyük gama işareti. Ekranda görüyorsunuz veya perdede görüyorsunuz. Büyük gama işareti. Birimi var mı? Hayır, birimi yok. Bakın tire işareti görüyorsunuz arkadaşlar. Birimi yok. Evet, burada da görülüyor. 6. Kesici ağız geometrisinin etkisi. Kesici ağzın geometrisinin etkisi. Tanım bu. Pardon. Faktör bu. Bu faktörü şimdi bir tarife kavuşturalım. Diyor ki, perdede aynen görüyorsunuz, notlarınızda aynen görüyorsunuz. Burun radyusu diye bir şey var torna kaleminde. Başka çakılarda, başka takımlarda da başka şeyler var. Kesici takımın ağzının şekli ve kalem ucunun burun radyusunun buna benzer kesici ağzın geometrisi diyebileceğimiz her şeyin etkisini bir arada ifade eder. İrade eder demek ister. Buradaki irade kelimesi değişecek. Varsa bizim Mustafa Bey, evet, bunu not alalım. İfade eder. Sembolü büyük L'dir. Birimi tire işareti. Yok, birimi yok. Böyle bir şeyin metre, saniye falan filan diye böyle bir birimi yok. Peki bu burun radyusu yeri gelince böyle kalemler göreceksiniz ama ben zannedersem 78-81. sayfalar gibi bir sayfada hemen size bir hatırlatayım. Siz bunu oradan görün. 81. sayfada hatırlıyorum. Evet. 81. sayfada bakınız. Şu resim. Bu resimde ne kadar güzel görünüyor burun radyusu. Arkadaşlar biz torna kalemin ucunu dikiş iğnesi kadar sivri yapmayız. Torna kaleminin kesme ağzını da bir jilet kadar Neredeyse boyutu sıfır dediğimiz, biliyorsunuz noktanın boyutunu sıfır, çizginin de kalınlığını sıfır kabul ederiz aslında. Değil mi? Evet, çizilmiştir görürüz ama 0,1 milimetrelik rapidografla, trilinkle herhangi bir teknik resim ustaları bilir onu, öyle muhtelif yeni aletler de çıkmış olabilir. 0,1 milimetrelik çizgiyi ben çizdim talebeliğimde. Siz çizdiniz mi teknik resimde 0,1 milimetrelik çizgiyi çini mürekkebiyle çizdiniz mi? Göz görür 0,1 milimetreyi. Hatta rapidograf diye, rapido diye bir takım var, çizer. Boru şeklinde içinden çini mürekkebini akıtır. Akıttığı mürekkebin kalınlığı 0,1 milimetredir. O borunun içinde bir de incecik bir iğne vardır. Tasavvur edin oradaki teknolojiyi. Tabi 1963'lerde rapidograf diye bir takım geldi. Ben de Almanya'ya staja gitmiştim. Döndükten sonra teknik üniversitede kapış kapış doçentlik, profesörlük tezlerinde bütün hocalar efendim benim takım elden ele gezdi. Yarısı da hasılı bu 0,1 milimetrelik 0,1 milimetrelik rapido var. Ondan önce ayarlanabilir ağızları olan pergel takımının içinde satılan trilink diye bir şey vardı. Tıpkı kamış kalem gibi eskiden divit kalem, kamış kalemle eski yazıyı yazan yazı ustalarımız var ya, onlarınkine benzeyen bir şekilde mürekkebi akıtan çeneleri olan ve pergel takımın içinde rastlanan bir uçtu bu trilink ve biz onun vidasını ayarlayarak hangi kalınlıkta çizgi çizeceğimizi bilirdik ama zor, netameli bir işti. Rapido çıkınca herkes sevindi. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar, doğrunun, çizginin boyutu sıfır. Noktanın boyutu sıfır kabul ediyoruz teorik olarak. Şimdi böyle sıfır boyuta yaklaşmış bir kesici ağız düşünün. İş parçasına da bir dalma derinliğiyle daldı. Arkadan arkadaş getiriyoruz buraya, biliyorsun bak gelenler memnun. Bu memnuniyet verici şeye efendim talip olan var mı? Arkadaşlar katastrof diyor tabi Batılılar, Türkçesi felaket demek, facia demek. Siz öyle bir ağızla, öyle bir iğne gibi sivri bir uçla dalarsanız, kalem daha iş parçasına girdiği zaman hiç beklenmeyen bir yerden küt diye kırılır. Halbuki bizim maksadımız kalemi böyle bir kırılmayla değil, böyle bir katastrof, böyle bir felaketle sonuçlanan bir olay değil. Biz onunla usul usul tatlı tatlı iş parçasını kesmek istiyoruz. Onun için de iş parçasını döndürmeye başlıyoruz. Kalemi iş parçasının dışında yanaşma payı denen bir yerde başlatıyoruz. Önce konumlandırıyoruz. İş parçası dönmeye başladıktan sonra kalemi ilerletiyoruz. Buna dikkat ettiniz mi şu son sözlerime?
O zaman gelin teli gibi bir talaş akmaya başlıyor. Sülün gibi gelin diye Türkçemizde bir tabir var. Ama ben gelin teli gibi bir talaş akarsa buna da akma talaş tipi denir. Ve esnek malzemede yüksek kesme hızıyla böyle bir talaş doğar diye ders anlattıysam sen de sınav kağıdında cevap olarak gelin sülünü diye absürt saçma bir tabir, bir tamlama kullanabilir misin ya? Gelin sülünü ne demek ya? İçimizden biri şairane bir şekilde gelin sülünü tabirini icat etti. Türkçemize kazandırdı. Sınav kağıdını okurken de bol bol bizi güldürdü. Sağ olsun, Allah da onu güldürsün. Gelin sülünü diyor ya. Ne demek gelin sülünü? Gelin teli gibi demiş olduk yani. Keşke demeseydik. Adamın aklına gelin getirdik, onun aklına sülün gibi gelin geldi ama bu talaşla da benzetti. Gelin sülünü diyor. Neyse, böyle incecik bir talaş akmaya başlar. O kadar ince, sigara kağıdından da ince bir yaprak halinde tutabilirsiniz bu seviyeyi. Nedir o? S milimetre bölü devir dediğimiz ilerleme değerini küçük tutarsanız, yani her devre tekabül eden, her dönüş sayısına tekabül eden ilerleme değerini küçük tutarsanız, sarımlar arasındaki mesafeyi kısa tutarsanız bu kaba talaş kaldırma manasına gelmez. Son pasoya benzer bir paso manasına gelir. Pekala da o çok sert malzemeyi kesebilirsiniz. Ama şartımız ne? Yanaşma payı kadar bir mesafede önce konumlandıracağız takımı. Katiyen ilerletmeyeceğiz. Katiyen böğrüne böğrüne iş parçasını girmeyeceğiz. İş parçasını döndürmeye başlayacağız. Usul usul yanaşma payını atladık ve iş parçasına temas başladı. Takımınız müsaitse, malzemeniz müsaitse, verdiğim işletme değerleri A, S vesaire bunlar da müsaitse tabii ki kesme büyük bir tehlike yaratmadan ortaya çıkacaktır. Onun için şartlardan birisi nedir? Kalemin ucunun iğne gibi sivri olmaması. İkincisi kesme ağzının bir cilet kadar keskin olmaması. Ya nedir? O zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Bu kesici ağızda sizin, bizim insan gözünün görmeyeceği pah kırma dediğimiz, bakın şurada da var, şu masada da var. Benim elimi tuttuğum yerlerde keskin, elimde sizin masalarınızda da var ihtimal. Ama şurada çok bariz görünüyor. Pah kırılmış. Her yerde böyle bir pah kırarız. Pah kırmaya tabi tutulur. 20 mikron mertebesinde 20 derece açıyla pah kırılmış oksit seramik takımlarla biz yüksek lisans çalışması yaptık TUSAŞ'ta. 20 mikron ve 20 derece açılı pah kırılmış vaziyetteydi oksit takımların. Yani oksit takımı preslemişler.
Sıkmışlar, basınç altında sinterlemişler, pişirmişler, olmuş bir seramik takım. Bunu bilemişler. Biledikten sonra pah kırmışlar. Yani köreltmişler demektir bunun Türkçesi. Kaba bir tabirle adeta köreltmişler demektir. Ne demektir o? Tıraş olacak derecede keskin bir tıraş bıçağı kadar keskin bir ağız, neredeyse boyutları sıfıra indirilmiş bir çizgi gibi görünen ağız, pah kırılmıştır. Tıpkı şurada görüyorsunuz. Biraz sonra teneffüste iyice bakın. Masalarınıza o pah yoksa. Ama mesela bakınız şuna da yuvarlak pah diyebilirsiniz. Tam önünüzdeki sıralar yok mu? Tut oğlum oraya bak. Şurası. Evet. O da bir pah kırmadır işte. Öyle bir ağız haline getirmişiz. Ne akıl bu ya? Bu hangi akıla hizmet? Bu saçmalık ya. Bununla malzemeyi mi kesebilirsin? Kesersin. Peki ucu burun radyusu diye tanımladığımız 81. sayfadaki şekil. İş parçasında nasıl izler bırakacak? Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak izler bırakacak. Tıpkı denizin üstünde uçuşan martıların ressam tarafından gösterişi gibi. Tıpkı denizin dalgalarının görünüşü gibi ne olacak? Dalgalı bir yapı bırakacak. Bu burun radyusu büyük bir takım iş parçasında bunu bırakır. Ama sen kaba paso kaldıracaksan burun radyusu büyük bir takım seçmenin hiçbir mahsuru yok ki. Çünkü iş parçasındaki o izi sen sonra finish pasoda, son pasoda temizlersin.